Arkadaşlar bugünkü videom Amerika'da tır işi yapan arkadaşların her zaman merak ettiği şey, ne kadar para kazanıyorlar, nasıl işliyor işlem, onları anlatmaya çalışacağım. Sistem nasıl işliyor, e, kaç para kazanıyor, şoförsen ya da tır seninse kaç para kazanılıyor ya da nasıl şartları var, onları size anlatmaya çalışacağım. Çek. Ne yapıyor? Tut. Bugün anlattığım gibi Amerika'da tır şoförleri ne kadar kazanılıyor, nasıl çalışıyorlar, çalışma şartları ne, onları size anlatmaya çalışacağım. Yanımda Abdülsemet diye arkadaşım var. Aslen Özbek ama Türkiye'de üniversite okumuş. Türkçesi de iyi. Bu gördüğünüz tır da onun kendi sahip olduğu tır. Şimdi sorular soracağım. Abdülsemet, nasılsın kardeşim?
Eyvallah şükür İzzet'ciğim. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Tır senin.
Aynen.
Tamam.
Şirket bizim, tır da bizim.
Tamam. Öncelikle tır şoförleri ne kadar kazanıyor?
Amerika'da tır şoförleri kazançları değişiyor. Nasıl tır kullandıklarına, mesela kuru dorse mi e,
Şöyle açık olan, öyle değil mi? Kenan göster. Bu kapalı olanlar.
böyle aynen
Bir de bunların açık olanı var, düz.
yani makine taşıyanlar var, araç taşıyanlar var, tankerler var.
Evet. Evet.
Yani ne taşıdığına bağlı. Kaç yıllık
Bir de kilometre başı alıyorsunuz, öyle değil mi?
değişiyor. Kilometre başı alanlar var. Haftalık sabit, aynen haftalık sabit çalışan var.
Aylık çalışan var. Evet. Şimdi kilometre başı ne kadar alıyorsunuz?
Ortalama yeni şoförler elli centle elli beş sent arası başlatılıyor.
elli sent. Tamam. Ee, belli bir e, kilometre ya da saat kullanma zorunluluğu var mı günlük?
Günlük ortalama insan e, beş yüz ile yedi yüz kilo, e, mil, kilometre değil mil kullanabiliyor.
Mil yapmak zorundasın. Evet.
Günlük işte on dört saat e, e, mesai hakkın var. on dört saat içinde on bir saat e, direksiyon başında direksiyon çalıştırabilirsin. Arada sekiz saatte bir otuz dakika teneffüs hakkın var.
Okey. O zaman yani
Haftalık da yetmiş saati geçmemen lazım.
yetmiş saat e, elli beş sent ya da altmış sentten dedim.
Aha.
Yani ortalama e, giderlerse e, bin beş yüz iki bin dolar arası haftalık eder.
üç bin mil giderlerse maaş kazanabiliyorlar. Aynen.
Hani bu şoför olsa.
Bu şoför olsa.
Peki tır sahibi olsan?
Tır sahibi olanlar şimdi değişiyor. Alabildiğin ihalelere vesaire bazında.
Yani bulduğun yüke bağlı.
Aynen. Sen ne zaman çalışacağını kendin belirlersin.
Evet.
Hangi günler çalışmak istediğini vesaire. Ama şunları da a, nasıl desem, önemli olan dizel var, mazot çok pahalı, sigorta var.
Anlatmak lazım. Dizel, mazot çok pahalı Amerika'da.
Onun üstüne üstlük e, plaka fiyatları, gişe fiyatlar, gişe fiyatları, e, tırın bakımı, lastiği vesaire dersen e, yani atıyorum otuz bin dolarla kırk bin dolar arası ciro yapabilirsin.
Paralı yollar. Evet.
Ama bunun yirmi bin doları, yirmi beş bin doları senin giderlerine de gidebiliyor.
Peki böyle bir tır kaç para sıfırı?
Bu tır e, ortalama işte yüz seksen bin dolar sıfırı.
Sıfır.
Bunun e, Volvo'lar yüz seksen sekiz bin dolar, Freightliner'lar var iki yüz bin dolar.
Ya ortalama iki yüz bin dolar. Peki bu e, e, şey de içinde mi?
Ortalama iki yüz bin dolar.
Trailer.
Yok, e, dorseler ayrı satılıyor.
Dorseler ayrı. O ne kadar?
Modellerine göre ve nasıl dorse alacağını bağlı.
Ortalama.
Ortalama e, elli bin altmış bin dolar civarında.
Ya yani bir tır işi yapmak istersen kendine iki yüz elli bin dolar arası bir sermayen olması lazım.
iki yüz elli bin dolar arası sermayeden ziyade bir e, elli bin dolar civarında bir paran olursa bu işe başlangıç atılım yapabilirsin.
Yani taksitle alırsan, evet.
Taksitle alırsın, ödeme e, şartlarını bankayla veya da satan firmalarla anlaşmalı yapabilirsin. Mesela bizim şirkette gelip insanlar e, anlaşma yapabilirler. Mesela bizim şirkete gelince bizdeki sıfır tırlardan bir tanesini almak ister.
Ha, kiralama da var. Peki o kiralama şirkete ne kadar ödeme yapacaksın?
Kiralama da var veya da kiralayıp, yani bizden kiralayıp e, tırın bedelini ödeyene kadar bizde çalışıp sonra tırın sahibi olabiliyorlar misal.
Hmm, okey. Yani e, ama tır şoförü yani ortalama bir sekiz bin on bin dolar arası bir para kazanıyor.
Ay, yoldaki yemek içmeklerden her şeyden çıkardıktan sonra ortalama yeni şoförler altı bin dolar civarı.
Yok yok, sabit sabit masraflar çıktıktan sonra.
Yok, e, taze masraflar çıktıktan sonra yolda artık bir ay boyunca bin dolar kadar işte kahvesi vesaire, yemeği içmesi, e, kimin sigarası varsa sigara masraflarıyla.
Taze yemeği. Tabii onlar sana bağlı.
Aynen. Mesela a, e, biraz daha deneyimli şoför, biraz daha tecrübeli şoför ortalama sekiz bin dolar, on bin dolar.
Sen kaç yıldır tır işi yapıyorsun?
Biz e, yaklaşık beş yılımız oldu.
beş yılınız oldu. Kardeşini de tanıyorum. Abin pardon. O da tır işi yapıyor.
Abim evet.
Ya arkadaşlar tır şoförleri yani yeni başlarsan bir altı bin dolar civarı bir maaşla başlarsın. Ee, ondan sonra zaman geçtikçe, tecrübe kazandıkça da sekiz bin ve on bin dolar arası bir para kazanabilirsiniz. Umarım işinize yarar bu videom. Videoma da e, like atarsanız, beğeni atarsanız ve e, kanalıma da abone olursanız e, çok sevinirim. Teşekkürler hepinize şimdiden.
Hadi Allah'a emanet.